Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beste Darılmaz. Bugün sizinle birlikte gratisten yapmış olduğum son alışverişi paylaşmak istiyorum. İlk olarak Lykd'ın son çıkardığı allığı göstereyim şöyle. Bir de Beaulis Fun'dan şöyle bir stick allık aldım. Beaulis'in son çıkardığı ürünü çift taraflı, bir tarafı ruj, bir tarafı dudak kalemi olarak kullanılıyor. Yine Beaulis Fun'ın şöyle bir ruju. Yine Beaulis Fun dudak yağı. Beaulis Fun'ın şu iki rujunu aldım. Sweet Talk serisinin. Yine Beaulis Fun'ın şöyle bir dudak parlatıcısı. Beaulis'in bu farlarını göstermek istiyorum. İki rengini aldım. Yine Beaulis'in şöyle bir çift taraflı ruju var. Son alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Son alışverişime ek olarak gratisten aldığım çok beğendiğim ürünleri eklemek istedim videonun sonuna da. Lykd'ın şu iki rujuna çok bayıldım. Çift taraflı ruj olarak geçiyor. Bunları da göstermek istedim. Yine Lykd'ın şu gloss'u gerçekten çok güzel. Bunu da göstermek istiyorum size. Beaulis'in Plump It serisinden dudak dolgunlaştırıcısı. Bir de son olarak Lykd'ın şöyle bir kırmızı ruju var. Normalde kırmızı ruj kullanmayı sevmem ama buna gerçekten bayıldım. Uygun fiyatlı bir kırmızı ruj arıyorsanız bunu mutlaka denemelisiniz. Arkadaşlar aldıklarım bu kadardı. Şimdi hepsini denemeye başlayalım. İlk olarak şu çift taraflı ürünü deneyelim. Bir tarafı dudak kalemi, bir tarafı ruj olarak. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben yapısını çok beğendim. Yumuşacık bir ürün. Sadece birazcık kırılmaya çok müsait. Böyle kırılacakmış gibi. Yapısı biraz kırılgan. Şöyle bunu göstereyim. Rengine gerçekten çok bayıldım. Şimdi dudağımdakini silip hemen bunu deneyip geliyorum. Şöyle dudak kalemiyle bir çerçeve yapıp geldim. Rujunu sürelim.
Dudaktaki duruşu bu şekilde. Ben çok beğendim duruşunu. Sadece dediğim gibi şöyle hemen yamuldu yani. Çok yumuşak bir ürün. O biraz kötü olmuş. Bir de paketlemesini çok sevemedim. Çok kırılgan bir yapısı var. Ama dudaktaki duruşuna bayıldım gerçekten. Şöyle dudak yağımızı gösterelim. Görüntüsü şu şekilde. Rengi güzel gözüküyor. Biraz yapışkanımsı bir hali var. Deneyip geldim. Dudaktaki duruşunu çok beğendim ama birazcık yapısını sevemedim. Yapış yapış bir ürün. Ben çok fazla sevmiyorum böyle dudak yağlarında yapış yapış olmasını. Renk olarak dediğim gibi çok güzel. Beğendim. Bir diğer ürünümüz şöyle göstereyim. Ben rengini ve yapısını çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir ürün. Hemen deneyip geldim. Bendeki 643 numarası. Yapısını, duruşunu, rengini çok beğendiğim bir ürün oldu. Ben çok başarılı buldum. Fiyatına göre çok güzel bir ürün. Bir diğer dudak ürünümüze geçelim. Şöyle bir rujumuz var. Bunu deneyip geliyorum. Rengine gerçekten bayıldım. Çok beğendiğim bir ürün oldu. Hemen dudakta gösteriyorum. Deneyip geldim hemen. Gerçekten çok beğendiğim bir renk oldu. Bendeki 255 numarası. Şöyle yakından göstereyim. Çok beğendim. Şimdi bir diğer rengine geçelim. Şunu deneyip geliyoruz. Şimdi 540 numaralı olanını deniyoruz. Bu daha çok pembe tonlarında bir renk. Ben bunu da çok sevdim ama diğeri kadar sevmedim tabii. Diğerini daha çok beğenmiştim. 540 numarası da bu şekilde. Gül kurusu tarzında. Beaulis'in çift taraflı rujunu deniyoruz şimdi. Bendeki 581 numara. Rengi şu şekilde. Bir de gloss kısmını deneyelim. Bunun rengini de çok beğendim.
Şimdi bir de dudağımda göstereyim. Deneyip geldim. Çok beğendiğim bir renk oldu gerçekten. Yakından da göstereyim. Şimdi gloss kısmını deneyelim. Gloss kısmını deneyip geldim. Şöyle göstereyim. Parlaklığını falan çok beğendim. Çok güzel. Biraz simli bir ürün. Ben beğendim. Şimdi bir diğer dudak ürünümüze geçelim. Şöyle bir lip gloss'umuz var. Bendeki 212 numarası. Şöyle göstereyim. Çok fazla açmak istemiyorum çünkü geriye kapanmayan bir ürün. Yapısı çok güzel. Rengi de çok güzel gözüküyor. Hemen dudağımda deneyip geliyorum. Deneyip geldim. Rengini gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Yakından da göstereyim. Rengi, yapısı, dokusu çok güzel. Diğer renklerini de denemeyi çok istiyorum. Stokta bulabilirsem diğer renklerini de deneyeceğim. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Şöyle diğer ürünümüze geçelim. Lykd'ın şu gloss'unu deneyelim hemen. Paketlemesini gerçekten çok beğendim öncelikle. Çok kaliteli duruyor. Çok güzel bir yapısı var. Renginin yapısını gerçekten çok beğendim. Yakından da göstereyim. Şimdi bir diğer dudak ürünümüze geçelim. Şu ikisini göstermek istiyorum demiştim. Gerçekten çok beğendiğim iki ruj. İlk olarak en sevdiğim rengini göstereceğim. Şu rengi. Gerçekten harika bir rengi var. Bendeki 564 numaralı rengi. Şimdi şöyle göstereyim. Dudağımda deneyip geliyorum. Lykd'ın en sevdiğim ruju bu gerçekten. Rengi efsane. Çok beğendiğim bir ürün. Şöyle parlatıcısını da sürüp geliyorum. 371 numarasını alıp geldim. Şimdi bunu deneyelim. Şöyle canlı bir rengi var. Deneyip geldim. Kırmızı tonlarda bir ürün. Yakından göstereyim. Ben çok beğendim rengini. Şimdi bir diğer ürünümüze geçelim. Plump Peach serisinin 607 numarasını deneyelim. Ben dudaktaki duruşunu çok beğendim. Yapısı çok güzel. Naneli bir tadı var. Lykd'ın 354 numarasını deneyelim. Kırmızı ruj sevenler buna gerçekten bayılacak. Uygun fiyatlı kırmızı bir ruj arıyorsanız mutlaka göz atmalısınız.
Rengi şöyle canlı kırmızı. Dudaktaki duruşu bu şekilde. Rengi gerçekten çok güzel. Yapısı da çok güzel. Kadifemsi bir yapısı var. Yumuşacık. Şöyle iki tane allığımız var. Birini bir tarafıma, diğerini diğer tarafıma deneyeceğim. Şu 338 numaralısı. Bu da 549 numarası. Hemen elimle dağıtıyorum. Pigmenti çok iyi. Çok <laughs> pembeleşmek istemiyorum hemen. Böyle çok canlı gözüküyor. Çok pigmentli bir allık. Ama çok sürdüm galiba. Arkadaşlar siz sakın bu kadar sürmeyin. <laughs> Sürüp geldim. Aşırı pigmentli bir ürün. Gerçekten çok fazla sürmeyin. Güzelce dağıtamadım. Pigmentini çok beğendim. Hafif sürerseniz çok güzel bir pembelik veriyor. Şimdi son olarak artık şu farlarımızı deneyelim. Sonra da videoyu kapatalım. Rengini şöyle göstereyim. Rengi çok güzel. Bir de şu rengini aldım. Şöyle parlak pembemsi simli bir yapısı var. Ben bunu daha pembe bekliyordum ama şöyle simli. Bunları deneyip hemen geliyorum. Farı gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Duruşları şu şekilde. Şöyle göstereyim. O kadar kolay sabitleniyor ki. Şöyle çıkmıyor. Gerçekten çok kalıcı bir ürün. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.